Roma'da hamamlar sadece yıkanılacak yerler değil, aynı zamanda halkın sosyalleştiği alanlardı. İçeride spor yapılacak alandan kütüphaneye kadar geniş imkanlar sunuluyordu. Bu yapılar küçük, işlevsel ve yerel tesislerden büyük ve güzel mimarlık harikalarına dek uzanırlardı. Bu gördüğünüz milattan sonra üçüncü yüzyıl tarihli Caracalla Hamamı kalıntıları muhtemelen şöyle görünüyordu. Bu tesisler halkın uzun süre vakit geçirebilecekleri yerlerdi. Giriş ücreti ise oldukça ucuzdu. Bu sebeple herkes gelebiliyordu. Kadınlar ve erkekler için ayrı bölümler olabildiği gibi ortak kullanılan hamamlar da mevcuttu. Farklı dönemlerde farklı uygulamalar söz konusu olmuştu. Genelde erkekler ve kadınlar için ayrı saatlerde kullanılabiliyordu. Kadınlar daha sıcak hamamları yeğlemiş olacaklar ki Herculaneum'daki Forum Hamamı'nın kadınlar kısmında ayrı bir ocak ve daha çok sayıda sıcak hava borusu bulunmaktaydı. Roma'da gelişmiş su kanalları sıcak suyu hamamlara aktarıyordu. Vezüv yanardağı gibi doğal yapıların yakınlarında sıcak su kaynakları bu amaçla kullanılıyordu.